Bugün Azerbaycan Silahlı Kuvvetler Günü'nü kutluyor. Azerbaycan'da Silahlı Kuvvetler Günü ve Azerbaycan ordusunun 104. kuruluş yıl dönümü kutlanıyor. 28 Mayıs 1918'de bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan'da Osmanlı subaylarının katkılarıyla kurulan ordu, bugün Türk Silahlı Kuvvetleri ile yaptığı işbirliği sayesinde bölgenin en güçlü orduları arasında yer alıyor. Gücünü 27 Eylül-10 Kasım 2020'de 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nda gösteren Azerbaycan ordusu artık kuruluş yıl dönümünü topraklarını işgaldan kurtarmanın ve zaferin gururuyla kutluyor. Azerbaycan ordusu hükümetin 26 Haziran 1918'de aldığı kararla daha önce Çarlık Rusyası ordusunda görev yapmış Azerbaycanlı subaylar tarafından kuruldu. Azerbaycan hükümeti ilk anlaşmasını Batum'da Osmanlı Devleti ile imzaladı. Anlaşmanın 4. maddesine istinaden Azerbaycanlı yetkililer Osmanlı'dan askeri yardım isteğinde bulundu. Dönemin Harbiye Nazırı Enver Paşa, kardeşi Nuri Paşa komutasında bir ordu kurarak Bakü ve Azerbaycan'ın diğer illerinin Ermeni ve Bolşevik çetelerden kurtarılması için görevlendirildi. Kafkas İslam Ordusu ismi verilen Osmanlı Ordusu Azerbaycan Ordusu ile 15 Eylül 1918'de Bakü'yü kurtardı. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılınca Kafkas İslam Ordusu Azerbaycan'ı terk etmek zorunda kaldı. Fakat Kafkas İslam Ordusu'nun bazı subayları Azerbaycan ordusunu eğitmek için ülkeyi terk etmedi. Azerbaycan Cumhuriyeti 28 Nisan 1920'de Sovyet ordusunun ülkeyi işgalıyla son buldu. Milli ordu da feshedildi. Sovyetler Birliği'nin 1991'de dağılmasıyla Azerbaycan yeniden bağımsızlığını elde etti ve milli ordu tekrar kuruldu. Azerbaycan ilk tanıyan ülke ise Türkiye oldu ve her alanda olduğu gibi askeri alanda da Türkiye Azerbaycan'a destek verdi. İki ülke arasında 1992'den bu yana askeri konuları içeren yaklaşık 100 anlaşma ve protokol imzalandı. Anlaşmalar doğrultusunda Türkiye savunma sanayinin geliştirilmesi, askeri uzmanların yetiştirilmesi konularında kardeş Azerbaycan'a yardım sağladı. Çok sayıda Azerbaycanlı Türkiye'de harp okullarında eğitim gördü. Azerbaycan Harp Okulu da Türkiye'nin katkılarıyla NATO standartlarında eğitim veren kurum haline geldi. İki ülke 2013'te imzalanan muhtıra gereği her yıl atışlı ortak tatbikatlar yapmaya başladı. Her yıl düzenlenen Turaz Kartalı tatbikatlarıyla iki ülke hava kuvvetleri arasında koordinasyon ve işbirliği pekiştirildi. Süreç içerisinde Türkiye ile Azerbaycan arasında savunma sanayi alandaki işbirliği de gelişti. Daha çok Rus yapımı silahlar ve askeri araçlara sahip Azerbaycan, Türk savunma sanayi şirketlerinin ürettiği silah ve mühimmatlardan da alarak savaş gücünü artırdı. Azerbaycan ordusu yıllardır yaptığı tatbikatlarda kazandığı deneyimi 27 Eylül 2022'de başlattığı operasyonda gerçek savaşa taşıdı. 44 gün süren bu savaşta Azerbaycan ordusu 5 kent merkezi, 4 kasaba ve 286 köyü kurtardı. Bunun üzerine Ermənistan yenilgiyi kabul etti ve altındaki Ağdam, Laçın ve Kəlbəcər illərini də boşaldacağını taahhüt edən anlaşmaya imza attı.
Azərbaycan savaşta 2900'den fazla şehit verdi. Azərbaycan ordusunun başarısında son dönemlerde Türkiye ve İsrail'den aldığı silahlı insansız hava araçları, SİHA'lar büyük rol oynadı. Savaşta Ermənistan'a ait çok sayıda tank, zırhlı araç ve ateş noktası SİHA'larca tam isabetle imha edildi. Sadece Türk yapımı SİHA'ların imha ettiği Ermənistan tank, zırhlı araç ve füzelerinin maddi değeri 1 milyar doları geçti.
Ölkəmiz odlar yurdudur. Sınaqlardan əzmlə keçən günəşli bir ölkəyik. Libasımız müharibədən biçilib. Döyüşlərdə bərkimişik. Bizim sinəmiz bu vətənin ən möhkəm qalasıdır. Atəşdən qorxmaq yaddır bizə. Təyyarələrimiz günəşə qanadlanır. Tanklarımız dağlardan ağırdır. Silahımız yağıya susmaz. Dostlara güvən yeri olar. Bizim uğurumuz rəşadətimizdir. Əskərimiz, əzmimiz, ən böyük sevgimiz, vətənə olan məhəbbətimizdir. Biz xalqımızın qüruruna rəşadətimizlə keşik çəkirik. Biz güclü bir ordunun əskərləriyik. Vətənimizdən güc alar, sərkərdəmizə güvənər, bayrağımızla qürur duyar, hünərimizlə ad qazanarıq. Biz vətənimizin bütövlüyünə xidmət edirik. Biz keçmişimizin şərəfini, gələcəyimizin ləyaqətini qorumaq üçün bir sırada dayanıb silaha sarılmışıq. Biz Azərbaycan xalqını göz bəbəyimiz kimi qorumaq üçün buradayıq. Yaradılış günümüzə sevinənləri təbrik üçün hayqırarıq. Bayramınız mübarək!